Merhaba arkadaşlar. Bu hafta polyester anahtar boyayacağım. Polyester anahtarların üzerine beton efekti yapacağım. Eskitme pudraları ile süsleyeceğim. Eskitme yaldız gireceğim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Önce elimde Kadens'in kirli beyazı var. Onunla bir astar boyayacağım. Astarım kuruduktan sonra beton efekti süreceğim. Şöyle her tarafını girmeye çalışıyorum. Evet, kuruduktan sonra beton efekti süreceğim üzerine. Ama şimdi kurumaya bırakıyorum. Evet, hibrit boyamla boyadım. Kurudu. Şimdi de üzerine beton efekti süreceğim. Beton efektini patina şeklinde süreceğim. Şöyle her yerine gelmesine dikkat edeceğim. Kuruduğu zaman da şu aralara gireceğim. Bu şekilde kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra eskitmelere geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra görüşmek üzere. Evet, beton efektim kurudu. Şimdi eskitme kremiyle Beton efektimi eskiteceğim. Eskitmek için Glaze kullanacağım. Cadence'in Espresso rengiyle eskiteceğim. Şöyle her yerine süreceğiz. Evet, her tarafına eskitme kremi sürdüm. Şimdi de sileceğim. Çok kuruyan yerlerini ıslak mendille sileceğim. Siliyorum. Şöyle. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra da pudra eskitme gireceğim. Ve üzerine altın yaldız. Evet, eskitme pudram kurudu. Şimdi önce Venedik sarısı gireceğim. Fırçamı biraz alıyorum. Fazlalığını bırakıyorum. Pudra eskitmemi. Şöyle ara ara atıyorum. Nil yeşili şimdi gireceğim. Biraz da mavi.
Şu şekilde üzerini eskittim. Şimdi de parmak yaldızla bazı yerlerine gireceğim. Burada fazlalığını bırakıyorum. Bazı yerleri yoğun yaptım. Bazı yerlere az sürdüm. Bu şekilde anahtarım bitti. Sprey vernikle sabitleyeceğim. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.